Merhaba Tuğçe.
Merhaba Nurhan Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkürler.
Evet.
Niye bu biber salçasını tutuyorsun?
E, çünkü biber salçasını seçtim. E, üretim aşamasında bazı zorluklar yaşadık ve hani ama sonucunda da böyle bir ürün ürettiğimiz için mutluyum. E, üretim aşamasının zorluğundan dolayı bunu seçtim. Gerçekten çok emek verdiğimizi düşünüyorum üretirken. E, bütün kadın arkadaşlarımız da az ekipmanla hani bu ürünleri ürettiğimiz için mutluyum şu an.
Değil mi?
Evet.
Ee, burası ım, Troida Kooperatif'in üretim alanı.
Evet, burası üretim alanımız.
Hı hı.
E, markamız Farm on yedi S. Troida Kadın Kooperatifi olarak bu işe başladık.
Evet. Ee, bazen atölye diyoruz. Aslında başta az ekipmanımız varken atölyeydi. Şimdi artık dilimiz fabrikaya doğru gidiyor.
Evet.
Biraz daha makineler geldi. İşimiz kolaylaşacak diye düşünüyorum.
Tabii ki yeni makinelerimiz geldi.
Kooperatif senin için ne ifade ediyor?
Benim için, e, yani birliktelik, birliktelikten doğan gücü ifade ediyor. E, dayanışma içerisinde hani burada çalıştık gerçekten. Büyük emek var. Emek en önemlisi. Kadınların gücü bunu ifade ediyor.
Sana ne hissettiriyor peki?
Yani bana be-, beraber olduğumuz için, kadınlarla beraber olduğumuz için bana çok güç veriyor yani. E, çalışırken ya da bir moralimiz bozuk mesela ama buradaki ortam çok farklı oluyor ve hani güç veriyor bana.
Hı hı. Sen bir de burada gıda mühendisliğini de yapabiliyorsun ama aynı zamanda mutfaktasın da.
Evet, gıda mühendisliği. Evet, ben her yerdeyim. E, salçaların üretiminde de vardım. Yani her şey, her aşamasında vardım burada. E, hem de gıda mühendisliği mesleğimi yapıyorum. Yeni şeyler öğreniyorum.
Peki geldiğimiz e, aşama sana ne hissettiriyor? İşte buraya meyveler geliyordu, indiriyordunuz, taşıyordunuz, harala gürele çalışıyordunuz. Şu anda etiketlendi e, ve düğmeye basmaya hazır.
Evet. Evet, şu aşama çok heyecanlı benim için de gerçekten. Ee, sonuçları bekliyorum, heyecanla bekliyorum. Ama hani bu mutluluk verici tabii ki. Her aşamasında işte içindekiler olsun, kendi mesleğim adına, e, bir şeyler yapmaya çalıştık. Yani bunu böyle görmek çok güzel gerçekten.
Tebrik ederim hepinizi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sizin de emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.